Her şey için teşekkür ediyoruz Fatmacığım.
Biz teşekkür ederiz Aslı Hanım.
Eşinle nerede, ne zaman ve nasıl tanıştın?
Eşimle Covid döneminde aşı polikliniğinde tanıştık Aslı Hanım. Ben farklı bir aşı yapıyordum. O da yan odada farklıydı. Sadece dinlenme molalarında hemşire odasında giriş çıkış yaparken birbirimizi görüyorduk.
Evet.
Benden hoşlanmış, gözüne kestirmiş diyelim.
O yoğunlukta, o telaşta seni gözüne kestirmiş.
Evet, <laughs> o telaşta. Covid döneminde. <laughs>
Hem de.
Evet, daha sonra aşı sayıları azaldıkça oradaki hemşire sayısı da azaldı. Ben tek kaldım. Fakat eşim bir bahaneyle sürekli beni görmeye geliyordu Aslı Hanım. Orada tek hemşire kaldığım için onam dosyalarını formlara vesaire yerleştirme işi de bana kalmıştı. Ben de onlara hep yanlış yapmışım. Sağ olsun eşim 3 gün üst üste nöbete giderken, nöbet çıkışında, boş gününde akşama kadar bana yardımcı oldu.
Aa. Vay fedakarlığa
Ne kadar
Büyük
bakar
Fedakarlık
fedakarlık
mısınız?
erkekler.
yaptı.
Sonra
Evet, bana olan ilgisini o zaman fark ettim.
fark ettin tabii.
Yaptığı fedakarlıktan ötürü.
Hı hı.
Eşim Edremitli.
Nasıl açıldı sana?
Biliyorsunuz Edremit'in zeytin ve zeytinyağı meşhur.
Evet.
Bana mesaj attı. Zeytin alır mısınız Fatma Hanım? Zeytinyağı alır mısınız Fatma Hanım şeklinde sürekli mesaj atıyordu. <laughs>
<laughs> Alırız.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
<laughs> Sen ne dedin? Ne geldi?
Ben de bana...
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
<laughs> Evet, nasip kısmet ayağa gelmiş.
Evet, ben de Fatma Hanım demene gerek yok, Fatma diyebilirsin dedim.
Fatma.
Evet.
O şekilde muhabbet başladı Aslı Hanım.
Gelinlikle geldim.
Ya ne fısır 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 diyorsunuz. Biz de duyalım.
Fatma, Fatma diyebilirsin demiş ya, hani şey var, bir muhabbet var böyle. Sen buluşalım deyince ben de gelinlikle geldim.
Sana gelinlikle geldim.
<laughs> Öyle olmuş biraz.
Evet, sonra?
Evet, biraz hızlı gelişti aslında. Evet, öyle de oldu denilebilir.
Hızlı gelişti.
Evet, çok hızlı gelişti. Sonra bir akşam yemeğine birlikte çıktık ve ilişkimiz başladı Aslı Hanım. 15 gün sonra kayınvalidemle beni tanıştırdı.
15 gün sonra.
Evet, 2 ay sonra tanıştığımız aşı polikliniğine beni çağırmıştı bir gün. Ben kardiyoloji servisinde hemşireydim o zaman.
Hı hı.
Aşıya gelir misin dedi. Ben de yoğundum, gelmek istemedim. Sen gelir misin falan dedim. Yok dedi, seni burada görmek istiyorum bir bahaneyle.
Sen gel.
İzin alıp gittim onun yanına. Elime tek taş yüzük taktı. Ama bu evlilik teklifi değil, daha şık bir şekilde teklif edeceğim. Sadece yüzüğünü takmak istedim dedi.
Wow.
Romantik damat.
Evet.
Çok güzel. Bu yüzük müydü?
2 ay sonra tanıştığımız o yerde, evet, yüzüğü elime taktı.
Evet. Ay canım.
4 ay sonra Boğaz'da şık bir organizasyonla, yat turuyla
Bakar mısınız? Ay damadım. Seviyorum böyle damatları.
köprüye lazerle benimle evlenir misin yazdırmıştı.
Çok güzel.
Çok romantiktir eşim.
Ay çok duygulandım.
Evet, romantik.
Vallahi çok duygulandım.
Orada saçların farklı renk sanırım.
Aferin.
Evet, saçlarım farklı.
Daha güzel görünüyor aslında.
Evet, evet. Bir de denize gitmiştik.
O da güzel yakışmış.
Evet, güzel duruyor.
Tonu falan çok değişti.
Çok güzel görünüyor organizasyonunuz.
Teşekkür ederim arkadaşım.
Senin haberin var mıydı? Eline yazmışsın sanırım evet, yes diye.
Benim haberim yoktu fakat Boğaz'da sık sık yemeğe giderdik. Bu tarz organizasyonları gördüğümde çok beğendiğimi söylüyordum.
Tahmin et.
Bu tarz bir şey evet tahmin ediyordum. Teknede düğüne gideceğiz dedi. Fakat ben dediğim gibi tahmin ettim. Şık bir şekilde gittim. Orada profesyonel fotoğrafçı da vardı. Çünkü bir organizasyon firmasıyla anlaşmış. Fotoğraflarımızı onlar çekti. Çok güzel anı kaldı.
Çok güzel olmuş gerçekten.
Evet, güzel olmuş.
Burası neresi?
8. ayımızda evde bir nişan gerçekleştirdik ama biz bunu pek sayamadık çünkü ikimizin de bir hayali vardı. Cem ilk buluşmada teknede nişanımızı yapacağımızı söylemişti. Benim de çok hoşuma gitmişti.
Hı hı.
Biz bunu saymadık. Mayıs ayında bir de teknede nişan yaptık.
Ne diyorsun?
Evet.
Aa, çok güzel. Elbise ne kadar yakışmış değil mi?
Evet.
Evet, saçları da çok güzel. Ne kadara yaptırmıştın saç makyajını?
Saçlarım 3000 liraydı.
Güzel olmuş.
Evet.
Aslanım ağda para var, huzur var.
<laughs>
Yapar.
Gerçekten evin ilk gelini olduğum için bir dediğim iki olmadı.
Ay ne güzel maşallah.
Kayınpederime buradan çok teşekkür ederim.
Ha, diğer eltine buradan şey savaş açıyorsun herhalde.
Mesaj mı var?
<laughs> Hani sen benim kadar şanslı
Var mı şu an bir elti?
Yok, şu
olamazsın
Henüz yokmuş
an bir
derdim.
elti.
eltim yok. Evet, ben çok şanslıydım gerçekten.
Evet.
Çok teşekkür ederim onlara buradan.
Neler takıldı nişanında?
Nişanımda 6 tane bilezik takıldı. Kayınpederim bunları yetersiz gördü. Aslında şöyle oldu aslanım. Kayınvalidemle kuyumcu alışveriş merkezine gittiğimizde kuyumcu senin kızın demişti. Fakat ben o zaman pek bir şey istemedim açıkçası. 6 bilezik ve bir beş bir yerde olsa olur demiştim. Daha sonra kayınpederim düğünde 4 tane.
Çok özür diliyorum. Bilmediğim için soruyorum. Sözünü unutma, altı bilezik isterim dedin sen, değil mi?
Evet. Evet.
Kalınlığını bildirdin mi?
Gramını, ayarını.
Yok, ben bu modeli beğendim aslanım. Ben çok da anlamam aslında kalınlıklardan. Fakat bu modeli beğendim. Bundan olsun dedim.
Bayağı kalını beğenmişsin.
Evet, kalın beğendim aslanım.
Vallahi sen de az değilsin. Bence en havalısını en ağırını mı seçmiş
Evet,
Evet,
bilmiyorum ama
güzel.
evet.
Güzel seçmiş.
şöyle bir bakayım bir.
Keşke evinde böyle ışıltılı olsaydı.
Diyorsun. Ama o spor seviyor evi ya. Karıştırmayın şimdi evi. İyi yapmışsın. İyi günlerde kullan bir tanem.
Evet aslanımcığım.
Severek tak. Oh içine de sinsin.
Teşekkür ederim. Evet, çok içime sindi.
Sonra ne yaptı kayınpederin?
Sonra bu bana yetmez dedi. Benim gelinim 4 tane daha hak eder dedi. 4 tane daha taktı.
Helal olsun.
Seni isteyen kayınpederin mi?
Bunları taktı. Eşimin amcası.
Ay şu vallahi kayınpederi bir görelim ya.
Evet, görmek istiyoruz.
Hangisi?
Aa, hangisi daha?
Eşimin amcası.
Bu amca mı?
Evet, amca. Amcası istedi.
Cam cezvede yaptın.
Evet aslanım. O zamanlar cam cezve çok modaydı.
Ballı
Ben de camda yapmak istedim.
O zamanlar derken bu ne zamanlar?
<laughs> Geçen sene <laughs> Eylül ayında.
Yani. Tuzlu mu yaptın?
Yok, ağzımızın tadı bozulmasın diye ben ballı yaptım aslanım.
Ballı.
Ona hiçbir zaman kıyamam.
Güzel. Evet.
Nişan organizasyonu ne kadar tuttunuz evdeki?
2,5.
2500 TL.
2500, evet, 2500.
TL.
Ağamızın adı neydi?
Hüseyin.
Hüseyin ağamızı görmemiz lazım. Merak ettim.
Emanetlerini vereceğiz ama Hüseyin ağam.
Kaç gündür övüyor, evet.
Evet.
Kayınvaliden de hayatta değil mi?
Evet, hayatta çok seviyorum.
Maşallah. O ne yaptı peki sen bu kuyumcuya gittiğinde ne yaptı o?
Kuyumcu senin kızın dedi. Dediğim gibi bir dediğimi iki etmedi. Kendisi bir köşede oturdu. Asla hiç müdahale etmedi. Çok teşekkür ederim. Bu konuda çok şanslıyım.
Hayallerdeki kayınvalide.
Değil mi?
Evet.
İdeal kayınvalide.
Şimdi teknede yaptığınız nişana geldiniz.
Evet aslanım.
Nişan kız tarafına ait normalde değil mi? Bunu kız tarafı mı yaptı, erkek tarafı mı yaptı?
Evet aslanım. Bunu erkek tarafı yaptı. Çünkü evdeki nişanı biz yapmıştık. Bu bizim hayalimizdi. Aslında ikinci bir nişandı ve aile büyüklerini biz çağırmadık. Sadece hastanedeki yakın dostlarla bolca eğlenebileceğimiz çok güzel bir tören oldu.
Ne kadar kalabalık, kaç kişi var orada?
100 kişi vardık aslanım. Yakın çevreydi.
Orada neden taraftar pastası var?
Evet.
Beşiktaşlı mı?
Şimdi yok, eşimin doğum günüydü.
Beşiktaşlı mısınız ikiniz de?
Eşim fanatik Beşiktaşlıdır. Ben ona sürpriz yapmak istedim. Aynı zamanda sürpriz bir doğum günü partisi gerçekleşti.
Bir taşla iki kuş.
Güzel.
Evet ve çok sevindi.
Çok iyi düşünmüşsün.
Harika bir organizasyon oldu.
Oradaki elbiseni ne kadar almıştın?
Elbisemi 15 bine Edremit'ten aldık.
Elbisen yakışmış sana.
Nişanlık, teşekkür ederim.
Kına gecen nerede oldu?
Aslanım, Tekirdağ'da bir düğün gerçekleştirdik. Düğünümün içinde kına da oldu, after party de oldu. Bir düğün de Edremit'te gerçekleştirdik.
Oo, iki düğün.
Evet.
İki nişan, iki düğün.
Aynı gelinlik mi giyildi?
Evet, aynı gelinlik giydim çünkü Tekirdağ'da çok kısa bir süre gelinlikte kaldım.
Neden iki tane düğünün oldu?
Çünkü Tekirdağ'da kına gecesi yaptığımda beni gelinlikle görmeyecekti insanlar. Bu şekilde hem kına gecesinde gelinlik giydim hem de Edremit'te bir düğün yaptık.
Hı hı.
Mantıklı olmuş.
Edremit'teki düğün nasıl oldu? Yemekli miydi?
Yemekli oldu aslanım. Sabah 8'de başladı.
Sabah 8'de düğün.
Davullar çaldı. Kayınpederim 15 bin davulculara bahşiş verdi. Çok eğlenceli oldu. Deyre giydim kuaföre gidene kadar. Sonra bir kuaför gerçekleşti.
Evet.
O sırada davullar, zurnalar hiç
Evet.
Fotoğraftakiler kim?
susmamış. Evet, ağamızı görüyoruz. Kayınpederim ve kayınvalidem. Evet, deyre yine üzerimizde.
Ağzınıza da para takmışlar galiba.
Evet, evet. Onlar da adet o şekilde.
<laughs> Çok mu oynadı?
Evet, adet o şekilde.
Fazla saçınca bu da senin cebine kalsın diye. <laughs>
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Hani A diyorlar ya. Hani köyü mü var? Ne var? Neden A denir?
Neden aa, evet.
Hani
Şimdi şöyle, maddi durumu iyi olan insanlara genellikle hani aa, evet, aa, paşa tarzı sıfatlar yakıştırılır.
bölgede A. Evet. Balayına nereye gittiniz bir tanem?
Balayına Bodrum'a gittik aslanım. Çok
Kaç gün?
Aşk Bodrum'da yaşanıyor.
güzel bir otele gittik. 5 gün Bodrum'daydık. Sonra Marmaris'e, Datça'ya geçtik.
Hı hı.
Bir 15 gün falan sürdü bizim balayımız.
15 günde ne kadar harcadınız diye bir soru sorsak şimdi. Ne gelecek acaba?
Evet.
Şimdi otel 55 bindi.
Evet.
15 gün için güzel bence.
15 gün için. Evet.
Evet.
15 gün için değil, sadece 5 gece için,
Uygun. Yok, 5 günlük.
Sadece 5 gün için.
5 gün için.
Bodrum'daki 5 gece için 55 bin. Bu oteli de ben bekarken çok beğeniyordum aslanım.
Hı.
Eşimden de böyle bir teklif gelince hadi gidelim dedim ben de.
İyi yap.
Yani ne diyeceksin? Yok gitmem, oturalım evde mi diyeceksin? İyi yapmışsın.
Ben de çok sevinmiştim aslanım bu teklif geldiğinde.
<laughs> Vallahi sefan olsun.